2019 yılında Harran Belediye Başkanı seçilen Mahmut Özyavuz 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde tekrar başkan oldu.
Muhtarlık arkadaşlar.
Harran'da 5 yılda çok sayıda vizyon proje imza atan Başkan Özyavuz, bizim gecemiz de gündüzümüz de Harran'dır dedi.
Bizim tek derdimiz, tek sevdamız, tek hedefimiz, aklımız, fikrimiz, canımız, kanımız, Harran'ımız. Hep sizlersiniz. Siyasette itibarı veren de, alan da yegane makam işte sizlersiniz. İşte Harran.
Sandıklar açıldıktan sonra büyük bir kalabalığa hitap ederek bu zafer sizin eserinizdir diyen Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz şu ifadeleri kullandı.
Bu zafer sizlerin zaferi. Ve böyle bir birlik beraberliği, böyle bir daimi birlik beraberliği ancak sizler başarabildiniz. Türkiye'de bunu başka hiç kimse başaramadı. Hemşerilerim, kardeşlerim, bu dava hakkın davası, hakkın. Hak olan davada her zaman muzaffer olan millettir millet. Muzaffer sizsiniz. Bu davanın sahibi sizlersiniz.
Zor dersen, benim anıma zor dersen.